Bugün e, bir kılıf incelemesiyle karşınızdayım. E, kılıfı zaten daha önce incelemiştim. Siyah iPhone deri kılıf, yan sanayi, çakma, artık her neyse. Bunu incelemiştim. Daha sonrasında diğer renkleri de görmek için iki renk daha aldım. E, şimdi bunları inceleyeceğim. Şunu bir kenara bırakalım. Aldığım kılıflar lacivert ve kırmızı. E, kırmızıyı çok merak ediyordum. E, laciverti de siyah alternatif olsun diye aldım. Bunu bir, birine hediye olarak aldım. Bunu da kendime aldım. E, vermeden önce de incelemek istedim. Burada ışık parlıyor ama. Her neyse. Önce isterseniz lacivertle başlayalım. Kutular yine aynı. Yine hemen hemen Apple'ın yaptığıyla aynı. Tabi kalite farkı var. Bunun içi daha orijinaline yakın. Bunu da göstereyim. Şöyle kenara koyayım bunu da. Bunun içi daha bir e, kadife değil de süet gibiydi. Bunun içi daha bir kadife gibi. Orijinaline çok yakın. Ve biliyorsunuz bunu üç ay önce incelemiştim. Burada şimdi sağda solda bir yerde çıkmıştır. E, o bağlantıya tıklayarak da gidebilirsiniz. Bunu üç ay önce incelemiştim ve herhangi bir deformasyonu hala yok. Benimle birlikte olan alan arkadaşlarımın ürünleri artık kullanılmaz hale gelmiş durumda. Bunu buraya bırakayım. Bu laciverti. Bundan sonra bir süre bunu kullanacağım. Gayet güzel. Yalnız şunu fark ettim. Burada e, orijinalinde olduğu gibi e, sıcak bir baskı var ya da soğuk baskı mı diyorlar bilmiyorum. Bu içine göçük. Bunda değil. Buraya parlak bir şey yapıştırmışlar. Cam filmi gibi. Bu sanki göçükmüş gibi duruyor. Apple, Apple logosunu daha belirgin hale getirmiş. E, bunda ilk dikkatimi çeken buydu. Tuşları daha belirgin bunda. Bunda değil. Bunda artık üç ay sonunda belirginleşmeye başladı. Şuradaki neredeyse belirgin değil. Burada mesela belirgin. Bunu da kenara bırakıyorum. Şunları bir atayım. Gelelim kırmızıya. Kırmızıyı çok merak ediyorum. Red Product diye sattığı ürün. Evet, bakıyoruz. Kutularda bir değişiklik yok. Hala aynı. Şunu da kenara bırakalım. Evet, kırmızının içi de bununla mı, bununla mı? Evet, bununla aynı. Siyahla aynı. Yani süet gibi. Bu kadife gibi. Daha e, orijinaline yakın ve daha kaliteli bir his veriyor.
Bunda deri logosu var burada. Bunlarda yok. Bilmiyorum neden. Bunu bir aya yakın beklemiştim. Ama bunları öyle değil. Bunları on beş gün içinde geldiler. Yani satıcı artık profesyonelleşmiş galiba. Bu da güzel. Bunun da burası hem göçük hem e, cam filmi gibi o lacivertte olan şeyden yapmışlar. Yani bunun ikisinin birleşimini yapmışlar. Böyle arkadaşlar. E, ben siyah çok beğenerek kullandım. Hiçbir deformasyonu yok. Herhangi bir sıkıntısı da olmadı. Birkaç kere de telefon bununla birlikte düştüğü halde herhangi bir yarası beresi yok. E, lacivertin rengini çok beğendim. Bir süre bunu kullanacağım. Kullandıktan sonra eğer isterseniz, soran da olursa e, düşüncelerimi söylerim. Kırmızı dediğim gibi hediye. Hatta onu geri kutusuna koyayım ben ya. Hediye. Sahibi izliyorsa şimdi buradan el sallayayım bari. Böyle arkadaşlar. Ee, bu arada fiyatlarından bahsetmem gerekirse ben bunu yedi dolara almıştım. Bunun ikisini kampanya dahilinde yedi dolara aldım. Ee, bunun yani muadili zaten yani AliExpress'ten aldım ben. AliExpress'te bunu her satıcı satmıyor. Zaten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, üç buçuk dolar olan olanından aldım ben yani. Ben bunu da o satıcıdan almıştım. O yüzden karıştırmazsınız. Diğerleri yedi dolar, on dolar, on beş dolara satılanlar da var. Ama bunu kullandım. Test ettim, gördüm. Gayet hoş. Ben bunu takamadım ya. Neyse takarım sonra. Şöyle koyayım bari. Dükkanın önünü kapatmayayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İncelememi istediğiniz başka şey varsa, başka ürün, uygulama yazın yorumlarda. İncelerim. E, Spigen diye bir kılıf var sanırım. Onu incelememi istiyorlar. E, onu da tedarik edip inceleyeceğim. E, bu kadar da video. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bye.